Herkese merhaba. T D Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. Sıfırdan Dil Bilgisi kampımızın on altıncı günündeyiz ve bugün bu dersimizde fiilimsi konusunu işleyeceğiz. Sözü uzatmadan hemen dersimize geçelim kıymetli öğrencilerim. Fiilimsiler aslında birer fiil değildirler. Ancak fiillere çok benzeyen sözcüklerdir. Bir fiil gibi çekimlenmezler. Yani kip ve kişi ekleri almazlar. Ancak olumsuz halleri yapılabilir. Ufak bir tanım yapmış olduk. Hemen şimdi şöyle yavaş yavaş giriş yapmaya başlayalım. Her bir fiilimsi türü için kendine özgü ekler bulunur. Bu ekler bizim için çok önemli. Ekleri güzel bir şekilde öğreneceğiz ki soruları rahatlıkla yapabilelim. Bu eklerin ortak özelliği mutlaka fiil köklerine veya gövdelerine eklenmek zorunda olmalarıdır. Yani Türkçe'de aynı ekler farklı görevlerde kullanılabilir. Bizim burada neyi incelememiz gerekiyor? Fiil köklerine veya gövdelerine gelip gelmediğine bakmamız gerekiyor kıymetli öğrencilerim. Fiilimsiler eklendikleri fiilleri cümlede isim, sıfat ya da zarf görevine getirirler. Cümle içinde olduğu, o cümle içinde doğrudan yüklem olamazlar. Ancak ek fiil alarak yüklem görevinde kullanılabilirler. Kıymetli öğrencilerim, yani ne fiil ne isim. Arada kalmış bir şey olduğu için biz buna ne diyoruz? Fiilimsi adını veriyoruz. Bakın ne diyor? Doğrudan yüklem olamazlar. Çünkü son halleri isimdir kıymetli öğrencilerim. Şimdi kelimemizin kökü, kökü, fiil veya fiil gövdesi şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Ancak son hali almış olduğu ekle birlikte biz ne olarak kullanıyormuşuz bunu? İsim olarak kullanıyoruz. Bu sebeple doğrudan yüklem olamıyor. Ek fiile ihtiyaç duyuyor. Ek fiile ihtiyaç duyuyor. O zaman biz daha çok fiilimsileri nerede arayacakmışız kıymetli öğrencilerim? Daha çok cümle ortalarında aramamızda fayda var. Bunu da söyleyelim. Cebimize atalım. Bu şekilde soruları çözmeye çalışırsanız sizin için de faydalı olur. Bu kelimeler isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere üç farklı gruba ayrılır. Demek ki fiilimsi deyince bizim üç tane alt başlığımız varmış. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere üç farklı başlıkta inceleyecekmişiz. Hepsinin eklerine ve detaylarına birlikte bakacağız kıymetli öğrencilerim. Öncelikle isim fiillerle başlayalım. İsim fiiller fiillere ma, ış, mak şeklinde kodladığımız ekleri getirilerek oluşturulur. Ve fiilleri cümle içinde birer isme dönüştürür. Büyük ünlü uyumuna göre bu ekler m, iş, uş, üş, mek şekillerini alabilir. Ders akışını kolaylaştırmak için ekleri akılda tutmak adına mayışmak kelimesini kullanabilirsiniz. Kıymetli öğrencilerim, yani çok fazla ek var. Sadece fiilimsi konusu değil, Türkçenin diğer dil bilgisi konularında da karşımıza çok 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 ek çıkıyor. Bu sebeple bu ekleri aklımızda tutabilmek için kıymetli öğrenciler böyle kodlamalara başvurmak durumunda kalabiliyoruz. İsim fiilleri de biz mayışmak şeklinde kodlarsak ekleri rahatlıkla yapabiliriz. Şimdi örneklerimize bakalım. Bu kitap okumak benim için bir tutkuydu. Bu kitabı diye şöyle düzeltelim. Bu kitabı okumak benim için bir tutkuydu dediği zaman burada makmek ekini gördük. Okumak kelimesindeki makmek eki bize fiilimsi olduğunu göstermektedir kıymetli öğrencilerim. Günün yorgunluğunu çay demlemek hafifletir.
Bakın burada yine demlemek kelimesini gördük. Çocukların konuşması evin içini neşeye boğdu e, ifadesinde. E, burada da yine konuşma ifadesini gördük. Onun bakışı her şeyi anlatmaya yetiyordu. Bakış ifadesini gördük. Derin bir nefes almak o an tek isteğiydi ifadesini de makmek'i yine gördük. Örneklerimizden de yola çıkarak fiilimsilerimizi yani isim fiilim, fiilim, e, fiilleri rahatlıkla bulabildiğimizi söyleyebiliriz. İsim fiillerin olumsuz hali. İsim fiil eki almış sözcüklerin olumsuzları da yapılabilir. Önemli bir nokta olarak olumsuzluk eki olan mame isim fiil ekinden önce gelir. Okumamak derslerinde gerilemesine neden oldu. Evde sürekli oturmayışın beni endişelendiriyor ifadelerinde bakın kıymetli öğrencilerim, daha demin gördük zaten okumak ifadesini görmüştük. Burada ise okumamak yani normal e, olumsuzluk eki olan mame ile yapıldığını görmekteyiz ve isim fiil ekinden önce geldiğinde burada rahatlıkla görebiliyoruz. Evde sürekli oturmayışın, evde sürekli oturuşun dememiş de oturmayışın demiş. Yine burada olumsuzluk eki olarak mameyi aldığını görmekteyiz. İsim fiillerin olumsuz da bu şekilde yapılıyor. Şimdi bakalım, burada önemli bir noktamız var. Önemli bir notumuz var, dikkatimiz var. Yıldızımızı attık. Şimdi okuyalım. Bazı sözcükler isim fiil eki alsalar bile zamanla kalıplaşarak bir nesnenin veya kavramın adı haline gelirler. Bu tür sözcükler artık fiilimsi sayılmazlar. Kıymetli öğrencilerim, yani bir nesnenin, bir varlığın, bir eşyanın adı haline geldiyse eğer ek almış olsa dahi artık biz onları fiilimsi olarak saymıyoruz. Örneğimize bakalım. Fırından yeni çıkmış ekmek çok güzel kokuyordu. Kıymetli öğrencim, burada normalde mek eki almış ancak ekmek artık bir nesnenin adı olduğu için biz burada artık fiilimsi aramıyoruz. Direkt kavram olarak, kelime karşılığı olarak ekmek karşımıza çıkıyor. Babam bana yeni bir kazma aldı ifadesinde kazma artık bir nesnenin adı olduğu için biz burada fiilimsi aramıyoruz. Kapıdaki danışma görevlisi herkese yardımcı oldu. Burada danışma görevlisi, annesinin yaptığı dolma herkesin favorisi. Burada dolma ifadesi gördüğünüz üzere artık bunlar kalıplaşmış, kalıplaşmış isimler olarak karşımıza çıkmaktadır. Artık fiilimsiyle pek bir alakaları kalmamıştır kıymetli öğrencilerim. İsim fiil eki mame ile olumsuzluk eki mame farkına bakalım. Çünkü bazı öğrencilerimiz isim fiil eki olan mame ile olumsuzluk eki olan mameyi maalesef karıştırabilmektedirler. Bu iki eki birbiriyle karıştırmamak çok önemlidir. İsim fiil eki bir eylemin adı iken olumsuzluk eki eylemin yapılmaması gerektiğini belirtir. Ben beni anlamadın sanırım. Burada anlama olumsuzluk eki olarak kullanılmış. Kitap okumasını çok seviyordu. Burada okuma isim fiil eki olarak kullanılmış. Bakın burada direkt olumsuzluk anlamı katarken burada ise isim fiil eki olarak kullanıldığını rahatlıkla görebiliriz. Anlamdan yola çıkarak da zaten rahatlıkla hangisi olumsuzluk eki olarak kullanılmış, hangisi isim fiil eki olarak kullanılmış rahatlıkla ayırt edebiliriz. Bunu da yine karıştırmamak için cebimize atalım ve devam edelim sıfat fiillerle birlikte. Sıfat fiiller fiil köklerine veya gövdelerine an, ası, mez, ar, dik, e, cek, miş ekleri getirilerek oluşturulur. Bu ekler büyük ünlü uyumu kuralına göre farklı biçimlerde karşımıza çıkabilir.
Tüm, ek, tüm bu ekleri akılda tutmak için anası mezar dikecekmiş tekerlemesini kullanabilirsiniz. Kıymetli öğrencilerim, şimdi e, bizim dediğimiz gibi Türkçe'de bazı eklerimiz aynı ekler farklı görevlerde kullanılabiliyor. Bu ekleri karıştırmamak için bu tarz kodlamalara başvurabiliyoruz. Burada da yine bu eklerimizi klasik bir şekilde sınavlarda ve öğretim e, alanlarında işte böyle kaynaklarda karşımıza çıkan bir kodlama, anası mezar dikecekmiş. Yıllardan beridir de sıfat fiil ekleri dediğimiz zaman aklımıza gelen kodlama budur kıymetli öğrenciler. Bunu alıyoruz, cebimize atıyoruz ve sorularda sıfat fiil eklerini rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi gelelim örneklerimize. Kıymetli öğrencilerim, aynı zamanda sıfat fiil ekleri sıfat görevinde hala devam ettiriyor. Yani yine sıfat görevini devam ettirdiği için o şekilde de bulabilirsiniz. Okuyan öğrenci her zaman başarılı olur. Baktım burada hemen okumak fiiline, okumak fiiline an eki gelmiş. Anası mezar dikecekmişteki an eki geliyor. Nasıl öğrenci? Okuyan öğrenci. Bakın burada yine niteleme görevi yani sıfat görevinde devam ettiriyor. Tek tek işte biz bu şekilde sıfat görevini devam ettiriyor mu ettirmiyor mu diye bakmayalım. Hızlı bir şekilde örneklerimizdeki e, sıfat fiil eklerini bulmaya çalışalım. Yırtılası gözyaşları yanaklarından süzüldü. Yırtılası anası, bakın gördünüz mü burada ası esi kullanılmış. Görünmez bir güç onu sürekli engelliyordu. Anası mezar dikecekmiş. Bakın gördüğünüz üzere. Yani kodlamayı öğrenirseniz anası mezar dikecekmiş cebimize atarsanız e, rahatlıkla sorularda, örneklerde bulursunuz. Akbas çeşmelerin başında bekliyorduk derken burada da yine kullanılmış. Tanıdık yüzler görmek içimi rahatlatmıştı. Anası mezar dikecekmiş derken dık dik bakın burada kullanılmış. Sımsıkı sarılmış ellerini bir türlü bırakmadı. Bakın burada yine mışmışı kullanmış. Gelecek günler için umutluyduk. Anası mezar dikecekmiş dedik. Burada yine kullanılmış. Konuşulmuş bir konuyu tekrar açmaya gerek yoktu derken yine burada mışmışı kullandığını rahatlıkla görmekteyiz kıymetli öğrencilerin sıfat fiil eklerinde. Sıfat fiillerin en temel görevi fiilleri niteleme sıfatına dönüştürmektir. Cümle içerisinde ya da ya doğrudan bir ismi nitelerler ya da niteledikleri ismi isim düştüğünde onun yerine geçerek adlaşmış sıfat olurlar. Adlaşmış sıfat fiil örnekleri. Kıymetli öğrencilerim, burada adlaşmış sıfatın hem tanımını yapıyor hem de daha demin bizim söylemiş olduğumuz işte sıfat görevini hala devam ettirdiğinden bahsediyor. Ama sıfat neydi? Normalde ismi niteliyordu değil mi? Burada bir ismimiz var. Burada da sıfatımız var. Sıfatımız ne yapıyordu? İsmi niteliyordu. Ancak diyor ki adlaşmış sıfatta bazen şu isim kısmı düşer ve sıfat görevi hala devam eder diyor. Yani burada da yine bir sıkıntı olmaz diyor. Çalışan her zaman kazanır derken burada kıymetli öğrencilerim an ekini almış. Yani sıfat fiil eki var. Yani diyor ki burada evet sıfat ekini hal, e, sıfat görevini hala devam ettiriyor. Ancak diyor adlaşmış sıfat olarak kullanılırsa gözden kaçırmayın. Orada da yine sıfat fiil eki almış olabilir. Aklınızda bulunsun diyor bize burada örneklerimizde. Burada çalışan insandan bahsetmiş. İnsan kavramını düşürmüş. An ekini yine kullanmış. Sıfat fiil eki almış. Yorulanlar dinlenmek için oturduğu yorulan kişilerden bahsediyor. Yine burada da an ekini rahatlıkla aldığını görmekteyiz kıymetli öğrencilerim. Bunları da cebimize attık. Şimdi isim fiilin olumsuzuna bakmıştık. Şimdi de sıfat fiillerin yine olumsuz haline de bir göz gezdirelim. Sıfat fiillerin olumsuz biçimleri de oluşturulabilir. Kimse tanımadığı kişilere güvenmez. Bakın burada Dık diki gördük. Öğrencilerimizin sevmediği sıfat fiil eklerinden bir tanesi. Anası mezar dik ecekmiş. Dik diyoruz değil mi? Normalde dık, dik şeklinde kullandığımız bir ekten bahsediyoruz. Ancak işte ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman burada yumuşama meydana geliyor ve K harfi yumuşak G'ye dönüşebiliyor. Bunlar da cümle içerisinde veya metnin içerisinde bulunması zor ekler olarak karşımıza çıkıyor. Öğrencilerimiz yumuşak G'yi gördüğü zaman ek olarak dık dik diye ezberlediği için görmekte zorluk çekebiliyor. Unutmayacağız. Yumuşamaya uğradığını cebimize atacağız kıymetli öğrencilerim. Bir diğer örneğimize bakalım. Yıkılmayan duvarlar zamana meydan okuyordu. Burada da yine aynı şekilde yıkılmayan duvar derken an en ekini görmüş olduk. Olumsuzluk hali de yine isim fiillerde olduğu gibi mame olumsuzluk ekiyle yapılıyor ve e, fiilimsi ekimizden önce geldiğinde burada görmekteyiz. Şimdi gelelim karıştırılan ekler. Sıfat fiil mi, kip eki mi? Sıfat fiil ekleriyle bazı kip ekleri birbirine çok benzeyebilir. Bir ekin sıfat fiil mi yoksa kip eki mi olduğunu anlamak için sözcüğün cümledeki görevine bakmak gerekir. Bakalım mezmaz eki. Anası mezar dikecekmiş dedik ya. Orada mezmaz eki kullanılıyor. Konuşulmaz, pardon, koşulmaz yollardan geçtik. Burada kıymetli öğrencimizden hangi yollar? Koşulmaz yollar. Sıfat görevini hala devam ettiriyor ve mezmaz ekini aldığını görmekteyiz. Yani burada rahatlıkla sıfat fiil kullanıldığını söyleyebiliriz. O bu yollarda koşmaz derken ise bakın burada geniş zaman kipinin olumsuz hali kullanılmış, bir eylemin yapılmadığını belirtir. Yani mezmaz eki, bakın ne demiştik biz? Dersimizin başında da söylemiştik. Aynı ek farklı görevde kullanılabiliyor. Türkçenin zenginliğinden kaynaklı bir e, durum bu. Kıymetli öğrencilerim. Aynı ek farklı görevlerde kullanılmış. Aşağıda kip eki olarak kullanılmışken yukarıda ise fiilimsi eki olarak kullanıldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunları birbirine karıştırmamamız gerekmekte. Bir diğer örneğimize devam edelim kıymetli öğrenciler. R R ekini gördük. Gülüşür yüzler bize umut verdi derken burada yine gülüşür yüzde sıfat fiil nasıl yüzler gülüşür yüzler demiş. Fiilimsi olarak kullanılmış. Herkes bu duruma çok güler. Geniş zaman kip eki bir eylemin her zaman yapıldığını belirtir şekilde kullanmış. Kıymetli öğrencilerim, aradaki farkı umarım örnekler üzerinden rahatlıkla anlayabilmişsinizdir. R R ve mezmazı burada görmüş olduk. Şimdi bir de bakalım ecek acağı. Alınacak kararlar henüz açıklanmadı. Sıfat fiil olarak hangi kararlar? Alınacak olarak burada ecek acağı kullandığını görmekteyiz. Yani birincide fiilimsi olarak kullandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bugün kararlar alınacak derken ise gelecek zaman kip eki olarak kullanıldığını, bir eylemin gelecekte yapılacağını belirtir. Kıymetli öğrencim, kip eklerinde zorlanıyorsunuz. Ecek acağın hangisi olduğunu, ar, erin, maz, mezin hangisi olduğunu ve hangisine denk geldiğini bulmakta zorlanıyorsunuz. Kiplerle ilgili e, bizim yine oynatma listemizde videolar mevcut. Kip kaymaları da mevcut. Yine kiplerle de ilgili videolar mevcut. Oralardan yine rahatlıkla faydalanabilirsiniz. Tabii bu tarz içeriklerin hem devamı için hem de önceki içerikleri de yine bilip haberdar olabilmek için, takip edebilmek için abone olmayı da unutmayın kıymetli öğrencilerim. Şimdi gelelim mışmışe. Mışmış eki kırılmış camları hemen değiştirdi. Nasıl camlar? Kırılmış camlar. Burada yine sıfat görevini devam ettirmiş ve sıfat fiili olarak kullanıldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki.
Camlar dün kırılmış derken ise burada öğrenilen geçmiş zaman kip eki olarak kullanıldığını, kip eki olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Eylemin geçmişte yapıldığını bilir. Bakın aynı ek farklı görevlerde kullanılmış. Bunları işte unutmamamız gerekmekte kıymetli öğrencilerim. Şimdi e, isim fiil eklerini gördük. Sıfat fiil eklerini gördük. Tanımlarını gördük. Neler olduğunu gördük. E, bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Hem isim fiil ekleri hem de sıfat fiil ekleri çok fazla değil. Bizim için karşımıza çıkan zarf fiil ekleri çok fazla kıymetli öğrencilerim. Bunların bir kısmını kodlayarak verebiliyoruz. Ancak bundan da fazlası olduğunu söylememizde yarar var. Ne yapacağız? İsim fiili bulduk. Sıfat fiili bulduk. Rahatlıkla zarf fiili geriye kalandır şeklinde kodlayabilirsiniz. Öncelikle bu kodlamamızı size söyledikten sonra aklınıza bu şekilde tutabilirsiniz. Ve aynı zamanda aynı sıfatta olduğu gibi zarf fiilleri yine zarf görevini devam ettiriyor. Bu şekilde de rahatlıkla bulabileceğinizi söyleyebilirim. Zarf fiiller fiil kök veya gövdelerine ken, alı, madan, ince, ip, arak, dıkça, e, e, r, mas, casına, meksizin, dığında ekleri getirilerek oluşturulur. Bu ekler cümlede bir fiili zaman veya durum açısından niteleyerek onu zarf görevinde kullanır. Yani zarf görevini kullanmaya hala devam ediyoruz. Zarf fiillerinin fiilleri nasıl zarf haline getirdiğini aşağıdaki örneklerle görebilirsiniz kıymetli öğrencilerim. Örneklere geçmeden önce kodlamamızı yapalım. Hani daha demin burada ken, alı, madan diye eklerimizi saymıştık ya. Bakalım onu nasıl kodluyormuşuz. Kenyalı, emadan, ince, ip arakladıkça, eve varmazcasına gelmeksizin çıktığında şeklinde kıymetli öğrencilerim rahatlıkla kodlayabilirsiniz. Farklı kodlama şekillerinde yapan kaynaklar mevcut. Siz de eğer bildiğiniz farklı kodlama şekilleri varsa, daha akılda kalıcı, daha böyle öğretici olanlar varsa diğer öğrenci arkadaşlarımızla, faydalanmak isteyen arkadaşlarımızla paylaşmak için yorumlarda yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz kıymetli öğrencilerim. Ben bu şekilde kodluyorum. Bu şekilde daha fazla akılda kaldığını düşünüyorum. Sizin de eğer varsa bu şekilde kodladığınız farklı bir kodlama yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kenyalı Ema'dan ince ip arakladıkça eve varmazcasına gelmeksizin çıktığında şeklinde kodladım kıymetli öğrencilerim. Şimdi burada örneklerimiz var. Örneklerimiz üzerinden direkt bulalım. Yaşarken her anın kıymetini bilmeliyiz. Bakın burada ken ekini gördük. Sen gideli bu evin tadı tuzu kalmadı derken eli alıyı gördük. Bana hiç danışmadan kendi başına karar ver, vermiş derken burada madam medeni gördük. Zil çalınca tüm öğrenciler bahçeye koştu derken ınca inceyi gördük. Tüm işlerini bitirip erkenden uyumak istedi derken ıp ipi gördük. Derslerinde düzenli çalışarak sınavı kazandı. Arak erek konuştukça daha da gerginleştiğini fark ettim. Dıkça dıkça güle güle merdivenleri çıktı derken e e ekini gördük. Kapıyı açar açmaz karşısında onu buldu. Ar açmaz armaz ekini gördük. Kıymetli öğrencilerim şöyle. E, koşarcasına eve doğru yürüdü. Casına cesine şeklinde gördük. Kimseye haber vermeksizin toplantıdan ayrıldı. Meksizin maksızını gördük. Eve vardığında hava kararmıştı. Dığında dinde şeklinde gördük. Kıymetli öğrencilerim gördüğünüz üzere eğer ekleri iyi bir şekilde bilirseniz tık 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 cümlelerde, örneklerde ve sorularda rahatlıkla zarf fiil ekini, sıfat fiil ekini ve isim fiil eklerini bulabilirsiniz.
Bu çok zor değil. Sadece biraz haşır neşir olmanız gerekiyor. Biraz vakit harcamanız gerekiyor. Eğer bunları yaparsanız kıymetli öğrencilerim siz de fiilimsi konusunda e, eminim ki çok rahat bir şekilde yaparsınız. Hem L G S sınavında hem T Y T sınavında hem de K P S S sınavında soru olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle T Y T'de ve L G S'de fiilimsiler çok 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 sık soruluyor. O yüzden e, bu kadar çok karşımıza çıkan bir e, konuyu da cebimize atmamızda bence fayda var diye düşünüyorum kıymetli öğrencilerim. Şimdi bir dikkat kısmımız var. Okuyalım e, atlamadan dikkat kısmını da e, böyle bir dinleyelim. Ken eki bazen isim soylu kelimelere de eklenebilir. Bu durumda kelime fiilimsi sayılmaz ve sadece zarf görevinde kullanılır. Fiilimsi olabilmesi için bu ekin bir fiil kök veya gövdesine gelmesi gerekir. Kıymetli öğrencilerim, fiil, isim, fiil, isim, fiil, isim. Bak ne yaptık? Fiilimsiye çevirdik. Demek ki bu kelimemiz bizim ne fiil ne isim. Ama şöyle düşünebilirsiniz. Önce fiil gelecek, yani fiil kök veya gövdesi olacak. Daha sonra isim haline dönüşmüş olacak. Yani son hali neymiş bunun? İsim olacakmış. Daha sonra işte biz buna ne diyormuşuz? Fiilimsi diyormuşuz. O zaman öncesi yani kök kısmı fiilden oluşması gerekiyor. Yani ben ken ekini isim köküne getirirsem artık orada fiilimsi arayamam. Çünkü kökümüz fiil veya fiil gövdesi olması gerekiyordu. Ben çocukken bu mahallede oturuyorduk. Çocuk burada isimdir. Çocukçu, e, çocukken burada fiilimsi değildir kıymetli öğrencilerim. Baktım köküne. Çocukken derken köküne baktık. Çocukmak diye bir şey var mı? Yok. O zaman buna isim kök dedik rahatlıkla. Ken ekini almış. He, ama buna fiilimsi diyemem kıymetli öğrencilerim. Neden? Çünkü fiil köküne gelmesi gerekiyordu. Hemen aşağıda diğer örneğimize bakalım. Bulaşıkları yıkarken şarkı söylüyordu. Kıymetli öğrencilerim, kelimemin köküne baktım. Yıkamaktan geliyor değil mi? Yıkamaktan geliyor. Yani yıkamak bir fiil mi? Fiil kıymetli öğrencilerim. Yıkarken burada artık zarf fiil ekini aldığını, zarf fiil olarak kullanıldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Kıymetli öğrencilerim, size en detaylı şekilde, en kısa şekilde anlatmaya çalıştım. Yani hem özetledim hem de detaylandırdım. Yani size çok güzel böyle bir e, çalışma videosu hazırlamış oldum. Not alıyorsanız videoyu durdur-, durdurarak e, notlarınızı almayı unutmayın. Yazarak çalışmak e, çok çok önemli. Sizi bayağı böyle bir adım, iki adım, üç adım öte götüren e, olaylardan bir tanesi. Yazarak çalışmayı ihmal etmeyin. Videoyu e, videoda anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda paylaşmayı da yine unutmayın kıymetli öğrencilerim. Elimden geldiğince sizlere faydalı olmak için uğraşacağım. E, sınavınızda sizlerin yanındayım. E, dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı da unutmayın. Sadece bu oynatma listemizde kalmayacağız. Yeni oynatma listelerimiz, yeni kamp videolarımız da gelmeye devam edecek. Yeni ders içerikleri ve oynatma listeleri hazırlayacağım kıymetli öğrencilerim. Ee, yeni projelerim yani çok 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 yakında. O yüzden abone olmayı unutmayın. Ee, hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.